Arkadaşlar bugün sizlerle yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuz arkadaşlar Warden Armor Seti. O zaman arkadaşlar videoya geçelim. Hadi iyi seyirler. Arkadaşlar ben armor dediğim için videoyu durdurdum, sonra yine açtım. Çünkü seti göstereceğim yani. Arkadaşlar ben eşyalar şöyle Warden böyle arkadaşlar bakın Warden Horn, Warden Skin, Warden Şalgı. Bir arkadaşlar böyle Warden'ın kıyafetleri var. Çok güzel bir mod arkadaşlar. Her şeyi ben elime alayım şöyle bir. Modun sonra nasıl yapıldığını ve ne olduğunu, ne yaptığını. Bir şey diyeceğim. Peki niye Warden'ın kılıcı otuz bir vuruyor? Neyse. Ve arkadaşlar şöyle iki tane yumurtamız var. Çok iyi iki yumurta. Göstereyim. Arkadaşlar hemen zırhımızı giyelim ve bu zırh giyiliyor, çok güzel. Görüyorsunuz. Daha benim bu Steve'e çok güzel oluyor arkadaşlar. Ben hemen Steve yapayım bir karakter. Heh, bakın gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Alex'e de çok güzel duruyor bu arkadaşlar. Alex'e de yapın. Elinde kılıç mülk duruyor. Ve diyeceksiniz ki arkadaşlar bu yumurtalar ne işe yarıyor falan filan. Bu yumurtalar arkadaşlar öyle birisi inek, diğeri örümcek. Bakın inek. Ama değişik böyle. Spider-Man, Spider-Man. Arkadaşlar bunlar da e, ineği öldürünce bir de böyle. Böyle arkadaşlar. Ama arkadaşlar tek bendeki sorun bir tane de böyle elma varmış. Bende şarkı falan yok. Bunu yiyince ne oluyor bu arada arkadaşlar? Altın elmanın bir şeyi. Güzel güzel. Ama altın elma da aynı ya. Altın elma ile aynı. Altın elma diyelim bir saniye arkadaşlar. Ben, ben bulamam şimdi. Al elma altın. Evet arkadaşlar bir değişiği yok altın. Şimdi arkadaşlar bunun nasıl yapıldığını geçelim hemen. Arkadaşlar şöyle eşya yapma masasını koyuyoruz. Elma böyle yapılıyormuş. Sadece elmamız eksik. Zırh böyle. Set böyle. Kıyafet pijama böyle. Bu da böyle. Bakalım vardığını yapabileceğimiz daha ne var?
Şöyle. Arkadaşlar bir tane inek öldürelim bakalım ne gelecek. Spiderman tek atıyoruz. İkisi de düşüyormuş Spiderman'de. İnekten İnekten sadece derisi düşüyor. Tamam, güzel işte arkadaşlar. O zaman arkadaşlar şimdi bu modun nasıl yapıldığına geçelim. Arkadaşlar buradan gelip Play Store'ımıza. Buradan ne yazıyoruz? Mod. Artık ben her videomda bunu yazdığım için artık biliyor. Sonra arkadaşlar bunu yüklüyoruz, açıyoruz, aç diyoruz yani. Bekleyelim. Bu arada Metin beni izliyorsan selamlar buradan. Yahya da beni izliyorsan selamlar. Arkadaşlar buraya geliyoruz. Yazıyoruz ki Warden ay, Armor Warden Armor yazıyoruz. Burada Warden'ı yanlış yazdım. Water değil. Heh. Warden Armor yazıyoruz. Ve buradan üç tane şey çıkıyor arkadaşlar. İçine tıklayabilirsiniz. İster buna. Aa, bunu da yükleyebilirdim ben ama yok. Bunu, bu da benim yüklediğim bu arkadaşlar. Siz de bunu yükleyin. O zaman görüşmek üzere. Bay bay. Ve hepinizi kucaklıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.